Evet, şu anda Manisa'dayız. Ee, Akhisar ilçesinin Beyoba köyünde bizim DrSufer uygulanmış bir gübre e, gübresi uygulanmış bir üzüm bahçesindeyiz. Kurutmalık üzüm çeşidi. Şöyle bir baktığımız zaman her yakası maşallah, maşallah, Allah nazardan saklasın. Her yaka üzüm, bakın. Daha hasata epey var. Öyle olmasına rağmen ağaçların her yakası üzüm. Çok nefis tutmuş. Sürgün sürekli vermeye devam ediyor. Bakın şöyle. Bu sürgünler olduğu sürece bunlar büyümeye devam edecek. Yandaki kontrol parsellerinde ise büyüme tamamen durmuş. Dolayısıyla verim bunda çok ciddi derecede fark ediyor. Bakın şöyle baktığımız zaman ağaçlarımız, omcalarımız şeyle dolu. Meyvelerle dolu. Nefis bir yapı. Gerçekten çok güzel. Hem tane büyüklüğü mükemmel. Şöyle yakından baktığımız zaman mükemmel tutmuş. Harika bir durum söz konusu. Şöyle baktığımız zaman gerçekten çok güzel. Yana da bakın, karşıdan nereden bakarsan bak çok nefis bir durum karşısındayız. Evet. Şöyle devam edelim. Sürgünler gayet güzel. Şu mevsimde, yani Temmuz ayının e, ortalarındayız. Ve gerçekten üzüm hala gelişmeye devam ediyor. Bu arada da meyveleri mükemmel derecede olgunlaşmaya yakın. Yaklaşık bir, bir buçuk ay içerisinde de bu bahçede kurutma için hasat başlayacak. Üretici de bu işten çok memnun. Yandaki kontrol parsellerine göre.